Aramadı.
Yeşilçam'ın unutulmaz ismi Hülya Koçyiğit'in 50. Sanat Yılı kutlandı. Üsküdar Belediyesi ve Film Arası Sinema Dergisi'nin düzenlediği organizasyonda Hülya Koçyiğit sahnede Samanyolu şarkısını seslendirdi.
Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin.
Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu Hülya Koçyiğit'in 50. Sanat Yılı Üsküdar Belediyesi ve Film Arası Sinema Dergisi'nin organizasyonuyla kutlandı. Geceye katılan Koçyiğit kendi adına düzenlenen sergiyi gezerken duygulandı.
Bir sanatçının canlıyken saygıyla anılması gerçekten çok büyük bir gurur. Çok mutluyum. Bunu düşünen başta Üsküdar Belediyesi'ne, Film Arası Dergisi, Suat kardeşime bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Beni onurlandırdınız. Var olun efendim.
Salona giren Koçyiğit'e sevenlerinden yoğun ilgi vardı. Gecede Hülya Koçyiğit'i sanatçı dostları yalnız bırakmadı. Torunu Neslişah Alkoçlar da Hülya Koçyiğit'e eşlik etti. Öykü Gürman'ın Yeşilçam şarkılarıyla renklendirdiği gecede sürpriz bir şekilde sahneye davet edilen Koçyiğit, Samanyolu şarkısını Gürman'la birlikte seslendirdi.
Ruhumun vazgeçilmez bir eşisi.
Gecenin ev sahibi Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen de Koçyiğit'in Türk sinemasına kattığı değere vurgu yaptı.
Kendileri sinema sanatımızda ülkemize en çok ödül kazandıran, en çok gurur duyduğumuz bir sanatçımız. 1963 yılında Hülya Hanım, bundan 50 yıl önce Susuz Yaz filmiyle sinema hayatına başlamış ve o gün bugündür 7'den 77'ye herkesin gönlünde haklı bir taht kurmuş bir.
Evet sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Müslüman Alimler Zirvesi kapanış programında bir konuşma yapıyor. Hemen dönelim.